Burada ağrı var mı?
Evet. Aa.
Burada?
Evet, biraz.
Adet düzensizliği falan yaşıyor musun?
Evet. Ama hiçbir zaman çok düzenli olmadı zaten.
Nasıl ihmal edersin bunu Ela? Sen bir doktorsun.
Ne var? Ne gördünüz?
Yumurtalıklarında kist görünüyor Ela.
Kist mi?
Evet ama hemen telaş edecek bir şey yok. Birkaç kan tahlili yaptırmak istiyorum. Bir de rahmin ve tüplerin anatomisini görebilmek için H S G yapmamız gerek. Sana bir ağrı kesici vereceğim. Bunu alırsan test sırasında daha az canın yanar. Eğer senin için çok sıkıntılı bir durum olacaksa hafif sedasyon altında da yapabiliriz.
Jülide Hanım, bu şimdilik aramızda kalırsa iyi olur.
Ama H S G testinden sonra büyük ihtimalle sancıların olacaktır. O halde çalışamayabilirsin. En azından Fikret...
Yok, gerek yok. Çalışabilirim ben. Lütfen kimseye söylemeyin. Levent'in duyup boşu boşuna endişelenmesini istemiyorum.
Peki. Bu işlem bize kanal açıklıklarını gösterecek. Şimdi buraya uzanıp bacaklarını da şuraya koymanı istiyorum. Sonra ben spekulum koyup bir rahim kateteri yerleştireceğim. Bu biraz canını yakabilir.
Sorun değil.
Tamam. Hadi uzan bakalım, başlayalım. Ela, H S G sonuçlarını aldım.
Evet.
Tüplerdeki sıvı geçişinde sorun var. Bunun birçok sebebi olabilir. Ama şiddetli adet sancılarının sebebinin bu olduğu kesin.
Yani tüplerimin kapalı olduğunu mu söylüyorsunuz?
Evet ama nedenini bilemiyorum. Bu yüzden tanı için laparoskopi yapmayı istiyorum.
Tüpler tıkanmışsa... Yani çocuğum olmayabilir değil mi?
Yumurtalıklarının durumunu bilmiyoruz. Kesinleştirmeden bunu söylememeyi tercih ederim Ela. Tıkanmaya yol açan şey kist olabilir. Ve öyleyse bunu kolayca tedavi edebiliriz.
Laparoskopiyi hemen bu gece yapabilir misiniz?
Tabii ki. Peki hala...
Evet. Hala kimseye söylememenizi rica ediyorum.
Hı hı.
Ben çıkıyorum aşkım.
Çıkıyor musun? Bu gece nöbetçi değil miydin sen?
Aa, bu sabah çizelge değişti.
Tamam canım. Sen git, ben de birazdan çıkarım. Ha Ela, Zeynep düğün için bulduğum yeri söyledi mi?
Evet, çok güzelmiş. Öyle dedi.
Haldun Hoca ile takvim işini de hallettim. Haziran sonunda ya da Temmuz başında. Nasıl istersek.
Yarın kesin günü belirleriz o zaman.
Hı hı, tamam.
Hoşça kal.
Güle güle.
Ela.
Ben hazırım.
Levent gitti mi?
Hayır, burada. Ama benim çıktığımı sanıyor.
Hadi bakalım. Bu yöntemle yumurtalığındaki kisti de boşaltabileceğiz. Tıkalı tüpler cerrahi yöntemle çözülemeyecek olursa ancak o zaman hamilelik konusunda ümitsiz bir durum olur. Şimdiden kendini üzme, olur mu? Evet, ondan geriye doğru say bakalım. Evet, hadi başla bakalım Ela.
On, dokuz, sekiz...
Ela. Nasılsın kızım? Ela. Ela. Yoksa kötü bir şey mi çıktı?
İnfertilite.
O ne demek?
Asla çocuğum olmayacak demek. Asla anne olamayacağım demek. Kızım. Kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.